Bayrakları birleştirelim. Kaldır yukarıya birce. Kaldır. Kaldır, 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 kaldır. Kaldır bayrakları birleştir. Evet, arka taraf birleştir oğlum. Birleştir. Hadi birleştir. Hadi birleştir. Hadi birleştir. Oğlum birleştir. Alperen. Birleştir, birleştir, birleştir. O kızım Melisa bura bak. Melisa bura bak. Melisa.
Geç geldi sırana.
Belinay.
Vallahi döveceğim artık ya.
Birleştir. Asya birleştir. Evet kaldır. Çok güzel. Böyle yan tarafa tut bak. Yana doğru tut bakayım şöyle. Bu tarafa. Siz de bu tarafa.
Bana bak.
Kaldır kaldır, indirme bayrakları.